Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Rabbimin adıyla. Bugüne kadar bilinçsizce bana ait olan veya olmayan tüm düşük frekansları, atalarımın aktarımlarını, datalarını, karmalarını, bedendeki açılımına izin verdiğim ve kendimi üzdüğüm için kendimden özür diliyorum. Bugüne kadar hayatıma çekmeye izin verdiğim, kendimi düşük frekanslara uyumlayarak bu bedende acı çektiğim her alanı serbest bırakıyor ve buna izin verdiğim için kendimden özür diliyorum. Bilinçsizce yapmış olduğum tüm olumsuz, negatif alanda düşük frekansı seçimlerimi, sözlerimi, düşüncelerimi, duygularımı iptal ediyorum, iptal ediyorum. Bilinçsizce kendimi duygularımın esiri yaparak mutsuzluğun, huzursuzluğun, sevgisizliğin, kıtlık bilincinin frekansına uyumlandığım, kendimi yok saydığım, aciz gördüğüm, kurban bilincine girdiğim her alanı serbest bırakıyor, kendimle özgürleşiyor, iptal ediyor ve an itibarıyla frekansımı yükselterek arzuladığım hayatın, bolluk bereketin, varlık bilincinin, sağlığın, mutluluğun, huzurun, sevginin frekansına uyumlanıyor, rezonansa giriyorum. Rabbimin bana bahşettiği sonsuz, sınırsız hazinesinden mutluluğun, huzurun, sevginin, bolluk bereketin, sıhhatın, huzurun, varlık bilincinin frekansına uyumlanıyor. Sevginin kendisi olmaya, Rabbimin bende tecelli etmesine izin verdiği esmalarının açılımına izin veriyorum. Anda Rabbimle olmaya, sevgi boyutuna ulaşmaya, cenneti bu boyutta, bu bedende, her zerremde yaşamaya izin veriyorum. Duamın kabulüne, duamın ol emrine uyumlanmasına, duamın frekansı, Rabbimin sonsuz hazinelerindeki benim olarak rezona olmasına, hayatıma tecelli etmesine izin veriyorum. Ol diyen Rabbim, dualarımın ol frekansının açılımını izin verdiğin için teşekkür ederim. Şükürler olsun. Dualarım gerçekleştiği için teşekkür ederim. Şükürler olsun. Bendeki varlık bilincinin açılımına izin verdiğin için teşekkür ederim. Şükürler olsun. Rabbim içimdeki kudretin uyanışına izin verdiğin için sana sonsuz şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Amin.